Uzun yıllar dünyanın önde gelen şirketlerinde yöneticilik yaptıktan sonra pazarlama üzerine Türkiye'den dünyaya ışık saçacak, içinde yaşadığımız bu toprakların D N A'sını her birimizin kendi içindeki dişi enerjiyi öne çıkaran bir marka yaratmak üzere yola çıktım. Gerçekten mucizevi bir yolculuk oldu. İçinde yaşadığımız çağda bütün markalar beni alınca daha iyi olacaksın diye sesleniyor. Bee Goddess markasıyla ben bunu değiştirmek istedim. Her birimiz eşsiziz ve çok değerliyiz. Bu markayla kişiye aktarmak istediğim bir değer yok. Tam tersine onun içindeki güzelliği, eşsizliği ifade etmesi için taşıyacağı bir marka olsun. Bunu hem kendine hem bütün dünyaya ifade etmesini arzuladım. Her koleksiyon bir, bazen birkaç tılsım sembolün bir araya gelmesinden oluşuyor. O tılsımı bazen bir seneyi aşkın bir süre araştırıyorum. Hep benim için özel bir anlamı oluyor. Onun ışığını kendi hayatıma indirdikten sonra bir koleksiyon olarak ortaya çıkıyor. İlham panomun merkezinde güçlü kadın var. Benim için güçlü kadın sadece başarıya odaklanmış olan kadın değil. Yaşamın ışığını dünyaya indiren, yaratıcı, üretken, hayallerini gerçekleştirmeye niyet etmiş ve bu yolda yürüyen, hayata tat katan, yumuşaklığıyla, güzelliğiyle, iyiliğiyle şifa katan bütün kadınlar var. She's Mercedes platformunun Bee Goddess markasıyla pek çok ortak noktası var zaten. Kadınlara ilham veren, cesaretlendiren, yüreklendiren, çalışkan, becerikli, seven, hayata renk katan, tat katan bütün yaratıcı kadınları, cesur kadınları bir araya getiren bir platform. Bence önemli olan da bu zaten. Ruhların birbirinden beslendiği bir dünya yaratabilmek. İlhamı yaşamın merkezine koyarak ışıldamayı başarabilmek.